Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. dört Nisan itibariyle Mart ayının enflasyon rakamları açıklandı ve Nisan ayında zam alacak işçi arkadaşları detaylı bir şekilde videolaştırmaya devam ediyoruz. Az önce devlet tiyatroları Nisan ayında alacakları zam oranlarını ve yeni Y M Y'lerini açıklamıştık. Yaklaşık yedi bin T L maaşlarınız oldu. iki yüz elli üç lira brüt Y M Y'ye çıktı maaşlarınız. Onu tablo halinde sunduk. Videoda bir önceki videomuzda bulabilirsiniz ya da memurlar haber nokta com web sitesine tıklayıp Çağlar Durmaz yazar, yazarımız Çağlar Durmaz'ın yazılarını inceleyebilirsiniz. Orada da bu az önceki video bulunuyor arkadaşlar. Gel gelin bu videonun konusuna Gebze Teknik Üniversitesi on nolu iş kolunda yeni zamlı maaşları detaylandırdık. Çağlar Durmaz'a teşekkür ediyoruz. Evet, bir Nisan iki bin yirmi iki itibariyle oluşan brüt ve net tutarlar tabloda belirtilmiştir. Gebze Teknik Üniversitesi'nde çalışan on nolu iş kolunda çalışan işçi arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şöyle büyüteyim. Siz de daha rahat incelersiniz arkadaşlar. yüzde kırk iki virgül seksen dört son altı aylık enflasyon farkı, yüzde beşte ücret zammı, toplamda yüzde kırk yedi virgül seksen dört maaş zammınız güle güle olsun, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Günlük yemeğiniz iki yüz altmış iki lira yirmi kuruş oldu. Bunu yüzde on beş vergi diliminde neti yüz seksen yedi lira otuz iki kuruş oldu. yüzde yirmi vergi neti yüz yetmiş altı lira on sekiz kuruş oldu arkadaşlar. otuz günlük ikramiyede vergi istisnalı neti altı bin iki yüz doksan beş lira altmış bir kuruş yüzde on beş vergi diliminde. yüzde yirmi vergi diliminde asgari ücretli yüzde yirmi vergide ise altı bin yüz yetmiş dört lira yirmi bir kuruş. Asgari ücretli yüzde on beş vergide ise beş bin dokuz yüz altmış bir lira elli dört kuruş oldu. otuz günlük ikramiye vergi istisnasız ise beş bin altı yüz on dokuz lira altmış iki kuruş yüzde on beş vergi diliminde, yüzde yirmi vergi diliminde ise beş bin iki yüz seksen beş lira elli beş kuruş oldu. on üç günlük tediye vergi istisnalı yüzde on beş vergide ve yüzde yirmi vergide iki bin sekiz yüz doksan beş lira otuz iki kuruş oldu. on üç, on üç gün, on üç günlük tediye vergi istisnasız iki bin yüz yetmiş yedi lira seksen kuruş yüzde on beş vergi diliminde, yüzde yirmi vergi diliminde iki bin kırk sekiz lira otuz dört kuruş. Sosyal yardım aylık net yüzde on beşte beş yüz elli lira kırk dokuz kuruş, yüzde yirmide beş yüz on yedi lira yetmiş altı kuruş. Yemek yardımı günlük yüzde on beşte on yedi lira altmış dört kuruş, yüzde yirmi vergi diliminde on altı lira elli dokuz kuruş. Fazla mesai yüzde elliden saatli yüzde on beş vergi diliminde otuz altı lira on dört kuruş, yüzde yirmi vergi diliminde otuz üç lira doksan dokuz kuruş. Kıdem zammı bir yıl için beş lira, yüzde yirmi vergi diliminde dört lira yetmiş bir kuruş. Yol parası günlük tek vasıta varsa iki, çift vasıta varsa dört belediye otobüs rayiç bedeli ödenir. Ek ödeme yıllık yüzde on beş vergi diliminde bin iki yüz elli lira yirmi yedi kuruş, yüzde yirmi vergi diliminde bin yüz otuz beş lira elli kuruş. Doğum yardımı yüzde on beş vergi diliminde ve yüzde yirmi vergi diliminde iki yüz on yedi lira doksan kuruş. Evlenme yardımı iki vergi diliminde de dört yüz otuz beş lira yetmiş dört kuruş arkadaşlar.
Vergi indirimi aylık asgari ücretinin vergi indirimi takip edilecek. Asgari Ağustos yedi yüz yetmiş yedi lira otuz beş kuruş oluyor. Ocak'la Temmuz arasında altı yüz yetmiş beş lira doksan dokuz kuruş vergi indirimi. Eylül Aralık ayında ise sekiz yüz seksen sekiz lira altmış altı kuruş arkadaşlar. Evet. Az önce devlet tiyatrolarını yapmıştık. Şimdi de Gebze Üniversitesi'nin Nisan ayında alacakları zamlı maaşları yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Bu tabloya ulaşmak isterseniz videonun altına linki de ekledik. Direkt tıklayıp da bu tabloya ulaşabilir. Kendiniz de bu tabloyu inceleyebilirsiniz. Ayrıca hala kamu işçisi olup da hala kanala abone olmadıysanız size teessüflerimizi iletiyoruz. Abone olup bildirim zilini açın. yüz bin abone olalım. Ankara'ya sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Tekrardan hayırlısı olsun. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.